Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün milyonlarca emeklimizi çok yakından ilgilendiren, uzun zamandır konuşulan o büyük soruna, yani maaşlardaki adaletsizliğe dair umut veren yepyeni bir gelişmeyi konuşacağız. Peki atılan bu yeni adımlar ne anlama geliyor? Gelin hep birlikte bir bakalım. Evet, galiba hepimizin aklındaki o soru bu, değil mi? Emeklinin beklediği o güzel haber sonunda geldi mi? Milyonlarca vatandaşımızın gerçekten merakla takip ettiği bu sürecin bütün ayrıntılarını ve gelinen son noktayı şimdi sizlere aktaracağız. Peki her şey nasıl bu noktaya geldi? Sorunun tam kalbinde biliyorsunuz yıllarca daha yüksek prim ödemiş olan emeklilerimizin yaşadığı o derin adaletsizlik hissi yatıyor. Milyonlarca insan bizim ödediğimiz primlerin karşılığı bu olmamalı diyordu. İşte bu sitem en sonunda ortak bir sese dönüştü. Peki bu maaşlar arasındaki makas neden ve nasıl kapandı? Aslında olay şu. Bir tarafta en düşük emekli aylığını korumak için taban maaşlar sürekli güncellendi, yükseltildi. Ama diğer tarafta yüksekten prim ödeyenlerin maaşları aynı hızda artmadı. İşte bu durum primler arasındaki o anlamlı farkı neredeyse ortadan kaldırdı ve büyük bir mağduriyet doğurdu. İşte tam da bu noktada sizlerin, yani emeklilerimizin sesi devreye girdi. Başta kişisel bir sitem gibi duran bu konu milyonların ortak talebi haline gelince Ankara'da çok güçlü bir şekilde yankı buldu. Artık bu talepler ulusal gündemin en sıcak maddelerinden biri. Peki bu değişimi ne tetikledi? Aslında bu tek bir faktörün değil, pek çok şeyin bir araya gelmesinin bir sonucuydu. Kamuoyunda yükselen o ortak ses, her fırsatta dile getirilen mağduriyetler, yapılan anketlere yansıyan sonuçlar ve tabii ki artan siyasi baskı. Bütün bunlar üst üste gelince bu sese kulak vermek artık kaçınılmaz oldu. Kamuoyu baskısının ne kadar etkili olduğunu yetkililerden gelen şu açıklama çok net bir şekilde özetliyor aslında. Artık konu basit bir maaş zammı olmaktan çıktı, sistemin kendisinin köklü bir şekilde elden geçirilmesi gerektiği en üst düzeyde kabul görmüş durumda. Bu, sorunun ne kadar ciddiye alındığını gösteren çok önemli bir işaret. Tamam, sorunu ve talepleri artık net bir şekilde anladık. Peki şimdi çözüm ne olacak? Gelin şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani masada olan ve adaleti sağlaması beklenen o yeni formülün detaylarına bakalım. Çünkü artık somut adımlar atılmaya başlandı. İşte en somut gelişme bu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bünyesinde doğrudan bu konuyu masaya yatırmak, yani yüksekten prim ödeyenlerin mağduriyetini giderecek bir formül bulmak için özel bir komisyon kuruldu. Bu sürecin artık resmen başladığı anlamına geliyor. Peki bu komisyonun masasında ne var? En güçlü formül hangisi? İşte o kilit kelime: seyyanen zam. Peki bu ne demek? En basit haliyle kök maaşa ya da ödenen prim gününe falan bakılmaksızın bütün emeklilere eşit ve sabit bir tutarda artış yapılması demek. Bu yöntemin en büyük avantajı ne? Daha önce kapanan o maaş makasını yeniden açarak adil bir fark yaratmak için en hızlı ve en pratik çözüm olarak görülüyor.
Komisyon kuruldu, formül de masada. Peki bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Gelin hep birlikte önümüzdeki dönemin yol haritasına ve beklentilere şöyle bir göz atalım. Süreç aslında oldukça mantıklı, 3 temel adımda ilerleyecek. Önce komisyon bütün teknik çalışmalarını tamamlayıp en adil formülü ortaya koyacak. Hemen ardından işin en kritik kısmına, yani bu formülün bütçeye ne kadar yük getireceğinin hesaplandığı etki analizine geçilecek. Nihai karar da işte bu analizin sonuçlarına göre verilecek ve sonra da uygulama başlayacak. Ve geldik en çok merak edilen soruya. Bütün bunlar ne zaman olacak? Beklenen takvim şu şekilde işliyor. Çalışmalar zaten başlamış durumda. Yılın ikinci yarısında artık sonuçların iyice olgunlaşması bekleniyor. Eğer her şey planlandığı gibi giderse gözler olası bir uygulama için Temmuz ayına çevrilmiş durumda. Elbette biz bu süreci adım adım takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Sonuç olarak toparlarsak atılan bu adımlar gerçekten son derece umut verici. Ama tabii akıllardaki o asıl soru hala orada duruyor. Bu düzenleme sadece günü kurtaran bir iyileştirme mi olacak, yoksa milyonlarca emekli için daha adil, daha sürdürülebilir ve kalıcı bir sistemin ilk adımı mı? İşte bunun cevabını bize zaman gösterecek. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün milyonlarca emeklimizi çok yakından ilgilendiren, uzun zamandır konuşulan o büyük soruna, yani maaşlardaki adaletsizliğe dair umut veren yepyeni bir gelişmeyi konuşacağız. Peki atılan bu yeni adımlar ne anlama geliyor? Gelin hep birlikte bir bakalım. Evet, galiba hepimizin aklındaki o soru bu, değil mi? Emeklinin beklediği o güzel haber sonunda geldi mi? Milyonlarca vatandaşımızın gerçekten merakla takip ettiği bu sürecin bütün ayrıntılarını ve gelinen son noktayı şimdi sizlere aktaracağız. Peki her şey nasıl bu noktaya geldi? Sorunun tam kalbinde biliyorsunuz yıllarca daha yüksek prim ödemiş olan emeklilerimizin yaşadığı o derin adaletsizlik hissi yatıyor. Milyonlarca insan bizim ödediğimiz primlerin karşılığı bu olmamalı diyordu. İşte bu sitem en sonunda ortak bir sese dönüştü. Peki bu maaşlar arasındaki makas neden ve nasıl kapandı? Aslında olay şu. Bir tarafta en düşük emekli aylığını korumak için taban maaşlar sürekli güncellendi, yükseltildi. Ama diğer tarafta yüksekten prim ödeyenlerin maaşları aynı hızda artmadı. İşte bu durum primler arasındaki o anlamlı farkı neredeyse ortadan kaldırdı ve büyük bir mağduriyet doğurdu. İşte tam da bu noktada sizlerin, yani emeklilerimizin sesi devreye girdi. Başta kişisel bir sitem gibi duran bu konu milyonların ortak talebi haline gelince Ankara'da çok güçlü bir şekilde yankı buldu. Artık bu talepler ulusal gündemin en sıcak maddelerinden biri. Peki bu değişimi ne tetikledi? Aslında bu tek bir faktörün değil, pek çok şeyin bir araya gelmesinin bir sonucuydu. Kamuoyunda yükselen o ortak ses, her fırsatta dile getirilen mağduriyetler, yapılan anketlere yansıyan sonuçlar ve tabii ki artan siyasi baskı. Bütün bunlar üst üste gelince bu sese kulak vermek artık kaçınılmaz oldu.
Kamuoyu baskısının ne kadar etkili olduğunu yetkililerden gelen şu açıklama çok net bir şekilde özetliyor aslında. Artık konu basit bir maaş zammı olmaktan çıktı, sistemin kendisinin köklü bir şekilde elden geçirilmesi gerektiği en üst düzeyde kabul görmüş durumda. Bu, sorunun ne kadar ciddiye alındığını gösteren çok önemli bir işaret. Tamam, sorunu ve talepleri artık net bir şekilde anladık. Peki şimdi çözüm ne olacak? Gelin şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani masada olan ve adaleti sağlaması beklenen o yeni formülün detaylarına bakalım. Çünkü artık somut adımlar atılmaya başlandı. İşte en somut gelişme bu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bünyesinde doğrudan bu konuyu masaya yatırmak, yani yüksekten prim ödeyenlerin mağduriyetini giderecek bir formül bulmak için özel bir komisyon kuruldu. Bu sürecin artık resmen başladığı anlamına geliyor. Peki bu komisyonun masasında ne var? En güçlü formül hangisi? İşte o kilit kelime: seyyanen zam. Peki bu ne demek? En basit haliyle kök maaşa ya da ödenen prim gününe falan bakılmaksızın bütün emeklilere eşit ve sabit bir tutarda artış yapılması demek. Bu yöntemin en büyük avantajı ne? Daha önce kapanan o maaş makasını yeniden açarak adil bir fark yaratmak için en hızlı ve en pratik çözüm olarak görülüyor. Komisyon kuruldu, formül de masada. Peki bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Gelin hep birlikte önümüzdeki dönemin yol haritasına ve beklentilere şöyle bir göz atalım. Süreç aslında oldukça mantıklı. 3 temel adımda ilerleyecek. Önce komisyon bütün teknik çalışmalarını tamamlayıp en adil formülü ortaya koyacak. Hemen ardından işin en kritik kısmına, yani bu formülün bütçeye ne kadar yük getireceğinin hesaplandığı etki analizine geçilecek. Nihai karar da işte bu analizin sonuçlarına göre verilecek ve sonra da uygulama başlayacak. Ve geldik en çok merak edilen soruya. Bütün bunlar ne zaman olacak? Beklenen takvim şu şekilde işliyor. Çalışmalar zaten başlamış durumda. Yılın ikinci yarısında artık sonuçların iyice olgunlaşması bekleniyor. Eğer her şey planlandığı gibi giderse gözler olası bir uygulama için Temmuz ayına çevrilmiş durumda. Elbette biz bu süreci adım adım takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Sonuç olarak toparlarsak atılan bu adımlar gerçekten son derece umut verici. Ama tabii akıllardaki o asıl soru hala orada duruyor. Bu düzenleme sadece günü kurtaran bir iyileştirme mi olacak, yoksa milyonlarca emekli için daha adil, daha sürdürülebilir ve kalıcı bir sistemin ilk adımı mı? İşte bunun cevabını bize zaman gösterecek. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz.